Hepinize selamlar canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlar. Abi geldik, mekandayız. Dedenin yanında, morun yanındayız. On çarpanla başladık. Güzel bir şekilde kırmızılar. Yüzük de geliyor. Yüzüğün ardına bir de çarpan atar mısın? Bak mavi de yolda geliyor amına koyayım. Nice oğlum benim ya. beş yüz doksan beş katına şöyle on sekiz çarpanla. Tertemiz bahsimiz çıktı mı? Neredeyse çıktı abi. on bin liramızı aldık. on sekiz çarpanla da başladık. Daha da on üç spinim var. Dolduruyorsun oğlum. Bugün çarpanlar dört dört geliyor abi. Tamamdır abi, güzel. Şimdi güzel bir kat, güzel de bir çarpan lazım bir tane daha. Bir at abi at, dört at beş at, dört at beş at, hiç sıkıntı değil. yirmi yedi çarpanım var daha. Üf, ananı sikeyim, yüzükler sınırda kaldı. Güzel. Çarpan at, belki kupa da gelir. Kupalar da geldi. X at oğlum buraya, dört yüz seksen üç katı. Güzelsin. Güzel abi. altı yüz yirmi üç katına otuz bir çarpan. İnce ince. İnce ince alıyoruz abi. Güzel. Gelsin amına koyayım. Çarpanı böyle bol attın mı harbiden bayılıyorum sana ya. Çarpanı böyle bol attın mı bayılıyorum sana. Kırmızı, yeşil. Kırmızılar gelse çok güzel olacaktı ya abi. Çarpanım çok güzel de kırmızılar da gelse orada. Ardına mavi de gelirdi. Mor. Mor lazımdı. Artık şu çarpanın şerefine güzel bir kat, güzel de bir şöyle bin, bin katını yapsak. Şu çarpanla var ya tertemiz direkt elli bin kırk beş bin alırız hadi. Tek patlama yapıp bırakma, gözünü seveyim ya. Tek patlama yapıp bırakma. Mor, sarı, yeşil, kupa. Kupa zor. Sarı geldi, güzel. Yeşilin ardına kupa yaparsın ama. Bak yeşili indir, ardına kupa indir. Kanka çarpan zaten sonra atacaksın. Son spinde bir şey ver ya da uzatma. Güzel. Maviyi bulur muyuz? Ardına yeşil. Kupa çarpan. Amına koyayım kanka. Neyse güzel aldık. Temiz aldık. on dört bin altmış yedi bin lira abi. Hızlısından bir on dört bin daha vuralım o zaman. on bin, on bin vursak bir on bin vuralım. yedi. elli bin altına inmeyeceğim abi bugün. <coughs> Bugün elli bin altına inmeden oynayacağım.
Güzel. Amına koyayım ya. Yüzük müzik indirseydi çok güzel olurdu. Gözünü seveyim burada batırma ya. Gözünü seveyim burada batırma ya. Sarı. Kırmızı. Amına koyayım ya. Çarpanlar gene güzel atıyor da. Uzatma geldi. Güzelsin oğlum. Ananı sikeyim ya. Yüzük. Abi indir artık şu yüzüğü müzüğü bir şeyler indir ya. Güzel. Ananı sikeyim ya. Kupalar gelse çok güzel olurdu amına koyayım. Hadi oğlum. Güzelsin lan. Morlar da geliyor mu? Mor indiriyorsun. Mor indirsene güzelim be orada. Mor indirsene be canımın içi orada ya. Mor indirsene orada. Güzel aldık, temiz aldık da. Mor indirsen. dört spinim kaldı. otuz iki çarpan bak. iki, iki satın alımda efsane çarpanlar kazandım. Güzel. Çarpanım da var amına koyayım. Kupa indiriyorsun. Ne sikeyim ya. Kupalarda gelse. Çarpanın güzelliğine bakar mısın ya? kırk iki çarpan gene ya. Ya grip olduk. Boğazlar sesler gidik biraz. Fazla da bağıramıyorum. doksan bin abi. Şöyle bir on bin daha hızlısından. on, on dört, yirmi. Abi satın alayım mı almayayım mı? Bir on bin daha varsa on bin. on bin alacağım. seksen bin yeterli. Batırırsa burada batırsın. Batırmazsa da güzel bir karla ayırsın beni bugün. Hedefim yüz bin ve üstü. yüz bin ve üstüne çıkarsa şöyle güzel de bir cep harçlığı yaparız abi bugün. Güzel de bir çekiliş yaparız. yüz bin üstüne çıkarsak ama. Bir totem yapalım şöyle. Şöyle güzel bir totem yapalım. İnşallah totemimiz tutar. seksen bine kadar ulaştık. Çarpanlar da güzel geldi çünkü. Hadi amına koyayım ya. Hadi ya. Hadi ya. Hadi. Hayır. Morlar sınırda kaldı.
Ananı sikeyim on çarpan güzelsin lan. Tertemiz on sekiz çarpan abi tek spinde. on bir de vardı zaten kenarda. yirmi dokuz çarpan oldu. Güzel oldu. dört spinim var. Dolu dolu dört spin geçirmek istiyorum. Bak yirmi dokuz çarpanı heba etme, piç etme. Gözünü seveyim hadi. iki tane kırmızı gelmezdi. Zordu zaten. Kaldı iki spinim. Hadi abi. Ananı sikeyim elli çarpan. Sarı da geliyor. Güzelsin oğlum. Kupalar da geliyor mu? Maviler kupalar hadi. Hadi oğlum. Nice amına koyayım ya. İşte bu kadar oğlum. üç yüz on beş katına. Tertemiz, kılçıksız seksen bir çarpanla yirmi beş bin lira koyarlar moruk. Koyarlar, içinden geçerler amına koyayım. Tertemiz elli çarpan ya. Abi bugün üç tane satın alım yaptım. Tertemiz ödemeler aldım bak. Tertemiz ödemeler aldım ya. <coughs> Güzel ödemeler aldık. Dostlarım dediğim gibi bugün şöyle abi yüz bin üstüne geçersem cep harçlığı yaparız dedik. Çekiliş yaparız dedik. üç kişiye güzel bir cep harçlığı gönderelim. Kankalar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.